Zaten. Bitirme videoyu.
Aa pardon be L R K.
Başla yeniden. Başladın.
Hı hı.
Evet arkadaşlar şimdi Ahmet
Oğlum ben mal gibi part part yaptım ben. Tövbe.
izle. Çat.
Kaleci!
Yakın köşe.
Alisson Babake.
Arkadaşlar gelmek istediğini anlatayım. Gö göstereyim mi Ahmet? Bak şöyle bir. Pardon yanlış tarafa. Oha!
Gol mü lan?
Gol, adam önde. Sana çek çek. Sana aşkım bir ateş.
İlk golümüzü Esra abiden yiyoruz.
He? Jude Bellingham. Tamam önüme gel. Şimdi izle bak Declan Rice. Bir ateş. Oğlum. Ha izle şimdi. Alişan bu topları bilir.
Ya abi bu ne ya?
Sert vuracağım da. Sert vuruyorsun. Vurman lazım. Üçte iki. Üçte, beşte dört gelir mi? İkisini de atmam lazım. At. Ah be, bacağımı çek.
Bekle lan ben de öyle çıkacağım. Beklesin.
İzle. Çat. Ah be.
Ay sen onu değersen tövbe yarabbi.
Ayak içi vurdum. Ayak içi vuracaktım da. Bir anda öyle geldi. Hadi son şut.
Şöyle yapak.
Sana aşkım. Kale. Tam böyle önüme aldım.
Kale ne yapıyorsun abici be?
Bak böyle yapacaksın kardeşim. Çek. Çek. Beni çek beni. Hareket boyu yeri çek. Topu gördün, beni gördün. Bak çekti. Kaleyi gördün. Şut.
<laughs> Oğlum bu ne?
Bu kadar basit.
Sana aşkım bir. <laughs>
Hadi. Aa, şampiyon.
Ali sen her boku yiyorsun oğlum.
John John.
<laughs>
Trossard direkt.
Bre. Bla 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 bla.
Çek çek kardeşim çek. Ya çok iyi.
Ensar bir git kardeşim ya. Alisa onu da. <laughs>
Heh şimdi aha. Ahmet'te üçüncü el. Üç elde mesela Ahmet mesela beni yenerse şu an bu elde e, bir tane daha el atacağız. Tamam. Ben yenersem iki sıfır direkt bitiyor. Videoyu bitiriyoruz. Yeni video başlarız. Başla. Hızlı çek Ahmet. Süre az kaldı.
Bekle sen gelsin. Alisen koş.
Cristiano Ronaldo hazırlanıyor ki.
Alisen hızlı. Vur. Yeme helal be. Yamuk çekiyorum ama kameraya çok önem vermiyorum şu an. Ama hızlı hızlı vur. Hızlı hızlı. Ben de öyle vuracağım. Çabuk çabuk yap. Vur artık am. Tamam sıkıntı yok. İki tane on dakikalık.
Ya oğlum kaleye gitmiyor ya.
İki tane on dakikalık video çekelim paylaşalım değil mi arkadaşlar? Değil mi? Ben Chucky. Rı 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 rı. Rı rı. <laughs> Orta parmak çek.
Kaç yapmam lazım?
Ne?
Benim kaç yapmam?
Kaç yapmana gerek yok. Şu an kaç yapacaksın, ben kaç yapacağım. Arkadaşlar arabayı durduruyorum. İşte videoyu durduruyorum. Araba geliyor. Bitir. Hızlı ol, hızlı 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 hızlı. Çabuk çabuk yap. Brrr, sen ben misin Kazım?
Ya tamam tamam tamam.
Üçüncü şu, hatta dördüncü şu.
Ya üç.
Tamam üç olsun, benim için sıkıntı yok. Sıkıntı ne? Brrr, brrr, ne? Adam bana... At, bak Ahmet. Bak bende adam mesela çizgi şu olsun, bakın arkadaşlar şuradaki çizgi. Adam bende burada. Tam burada. Sende adam direkt o çizgideydi.
Ya bir git Ensar ya.
Bende adam öndeydi. Alisen bendeyken bakın arkadaşlar.
Ensar, Ali sen gol değil mi ya?
Alisen şu an o ayağının olduğu yeri çekiyorum. Ayağının olduğu yerdeki çizgide Alisen'di benim şutumda. Orada bak arkadaki kanalizasyon çizgisindeydi. O yüzden gol değil. Hadi ver ver.
Nasıl değil ya?
Ver ver. üç, üçte sıfır.
Nasıl Ensar ya? Bir git ya.
Evet. Bak değil yani. üçte sıfır hadi. Benimki doksana gidiyor, seninki. Hadi. Hızlı. Bri of attı. beşte bir.
Bu ne abi ya? Ben...
Evet, şimdi başladık. Ahmet ben arkaya geçiyorum bekle. Hadi beşer beşer. Alisson. Of.
Kaleci.
Muslera be. Yakınlaştırıyoruz. Alisson Baba Pro Lamburgambur. Araba geldi, hemen bir şey çekiyoruz. Terliklerim nasıl, bekle Ahmet. Beşer beşer. Arkadaki çocukları aldırmayın.
Her yaşta.
Birde sıfır.
Bir de sıfır lan.
Bak böyle yakınlaştıracağım, kaleyi görürsünler sadece arkadaşlarımız. Sana aşkım bir ateş, alevleri hiç sönmez.
on üçlük Zeynep'in çılgın eşya şeyleri.
Lalalala. <laughs> Ahmet seni çekmedim ki. Tekrar yap, bir dur. Tekrar yap.
on üçlük Zeynep'in e, attığı çılgın storyler.
<laughs> Hadi hadi devam et. Şutunu çek hadi. Tosladı tosladı. Ben sana aşkım bir ateş.
Şut çekiyor.
Uba.
Oo, kaleci.
Evet bir saniye arkadaşlar. Evet geldik arkadaşlar bu arada şimdiden. Daha kurban gelmedi ama. Neyse. Kurban bayramınız mübarek olsun. Kurban vlog Alisan'da da bende de gelecek. Ahmet. üçte sıfır dörtte sıfır ne bu? Vur hadi bitir onu. Bitir onu. Haydi İlker'im. Çat.
Amin. Ya, aman.
Bir şey olmaz.
Tamam başlarım.
Bir falan işte.
Tamam başlarım Ensar hadi.
Ana. Ah be.
Aferin kale. Kaçta sıfır, dörtte sıfır mı?
Evet hadi sıra sende. Sen şimdi üçe üçer çek.
Beşte sıfır. Ha üç.
Of.
Sen şey çek.
Hayır sen, sen şu an kalecisin bu video.
Sen sen dört tane çektin, ben beş tane çektim.
Ha tamam dört tane çekmişim ver. Tamam.
Sana aşkım bir.
Hadi bakalım. Maçın kaderini belirleyecek. Desire Due. Desire Due.
Ensar bekle, Ensar bekle. Tamam çek.
Desire Due.
Oğlum çok gittin lan.
Due.
Kaleci Alisan!
Due.
Kaleci Alisan Ensar çok değişik bir şeyler.
Gel
Bla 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 bla.
Yavaş yavaş hayvan.
Hep bla bla bla. Ensar sen de kardeşim benim.
Evet şimdi Ahmet'e.
Hadi sen at. Oğlum ne atıyorsun?
Evet evet YouTube videosu çekiyoruz. Ahmet bir saniye arkadaşlar şimdi bu videoyu durduracağım. Ayakkabı giyip geliyorum. Evet Ahmet Muhsin.
Hay baba.
Wow wow wow. Hareketten gay. Trossard direkt. Ahmet saçın çok güzel gözüküyor aslanım. Bekle. Sana aşkım bir ateş. Kale Full H D. Kaleyi Full H D izliyorsunuz şu an. Allah gol. Brrr. Bri bri. Pikus tikus. Bir <laughs> Adam futbolcu.
Futbolcu oğlum.
Aa dur motor geliyor. Abi ya. Hadi devam ediyoruz. Hadi Ali sen kalene geç. Yok. Mustafa dahil olmuyor. İzleme zaten.
Ensar çıkıyorum.
Çek artık. Üçüncüyü çekiyorsun. Ha? Ahmet'i çekmeyeceğim ki zaten. Kaleyi çekeceğim. Ne? Evet ah. Elim kaşındı.
Bunu atmak lazım abicim ya.
At Ahmet. Her türlü ben yeneceğim zaten.
Nereden biliyorsun oğlum seni yendiğini?
Ahmet. Ali sana gol atamayacak kadar emek ararsan ne diyeyim yani.
Gol mü?
Beklesene Musab, geçme bir. Hızlı vur. Hadi. Nerede yeniyor lan? Yeni el bu. İki, yeni el bu. Ahmet atıyor, sıra bende yine. Bu yeni el. Ahmet topu durdursana taşla mesela.
Öyle doğru değil bak. Ahmet. Bak. Ne yapacaksın biliyor musun? Topu yukarı sal. Bak, sal topu yukarı.
Gelsin vur.
Bir kere topa dokun.
Ha tamam.
Anladın mı demek istediğimi?
Bodozlama.